Ya. Şöyle bir konuyla ilgili bir açıklama yapmış galiba Ayda. Ee, e, Özgür'ün orada demek istediği şey demiş. Hani gülme komşuna gelir başına tarzı söyledi deyip Özgür'ü savunmuş Ayda. Hiç gerek yoktu bence. Ee, orada gayet Özgür oh iyi olmuş diyor ve bunun başka bir açıklaması yok. Oh iyi olmuş kelimesi nin bir şey yok yani, parantez içinde bir anlamı yok bana göre. Tabii kişiye göre değişir. Ve e, bir yorumda da şöyle bir açıklama yapmış Ayda. Demiş ki ben demiş e, ben olmasaydım, e, Duygu'yu çok iyi anlıyorum. Ben olmasaydım e, Meriç arkadaşı olmasaydı beni savunurdu. Arkadaşı olarak Meriç'i savunuyor, çok normal demiş. Asla buna katılmıyorum. Beni tanımadığın için böyle konuşuyor olabilirsin. Benim yeri geldiğinde e, kişiliğimi bilmediğim için, bilmediğin için belki böyle konuşmuşsun Ayda. E, ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben yeri geldiğinde öz kardeşim bile bana ya da e, Oğuz'a terbiyesizlik yaptığında haklıyı haksızı ayırırım. Öz kardeşim diye kimseyi kayırmam. Ya da e, haksız olsa bile haklı bulmam. Eğer gerçekten